Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni bir videonu, yepyeni bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuzun birbirinden özel, birbirinden güzel paylaşımlarını, en özel ve en muhteşem karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.